ECA kombimizin çalışma sistemi. Açma kapama tuşumuza bir kez basıyoruz. Bastığımızda ekran kendine gelecek. Böyle yapınca yaz modu oluyor. R'ye basınca bir kez, açma kapama tuşuna bir kez bastığımızda kaloriferlere geçiyor. Comfort modu. Buradan Eco moda da alabiliyoruz. Şu an Eco modda. Buradan kalorifer sıcaklığını yaklaşık 80'e kadar çıkıyor. 80'den de 30'a kadar iniyor. Buradan Eco Mod, Comfort Mod diye geçiş yapabiliyoruz arkadaşlar. Açma kapama tuşumuza bir kez bastığımızda yaz moduna geçiyor. Bu da su sıcaklığını ayarlıyoruz arkadaşlar. 37, 38 böyle buradan eksi artıdan düşürebiliyoruz. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Kalorifer moduna aldığımızda bir kez açma kapama tuşuna basıyoruz. Comfort modu. Bu biraz daha lüks mod. Su sıcaklığı daha fazla kalıyor. Eco moda da geçebiliyoruz. Eco mod biraz daha ekonomik moddur. Açma kapama tuşuna bir kez daha bastığımızda yaz moduna geçiyor. Şöyle göstereyim.